Sıkıcı tarih araştırmalarını bırakın artık. Gelin, onun yerine Dionysos'la efsanelerin gizemli dünyasına dalalım. Yunan şarap, tiyatro ve, evet, o bildiğiniz coşkunun tanrısı Dionysos. İşte o, içinde pek çok zıtlık barındıran bir figür. Babası Zeus, annesi ise ölümlü Semele. Bu yüzden o, dünyalar arasında bir köprü gibi. Düşünün bir her yeri sarmış üzüm asmaları, bitmek bilmeyen şölenler ve çılgın kutlamalar. Ama bu neşenin altında bir kaos da saklı. Dionysos'u sık sık satirler ve meynatlarla, yani onun o sadık ama bir o kadar da çılgın takipçileriyle birlikte görürüz. Dans ederler, şarkılar söylerler, ilahi bir çılgınlıkla kendilerinden geçerler. Tiyatro da ona çok şey borçlu. Çünkü sanatlara hayat veren de o. İşte bu yüzden bir dahaki sefere şarabınızdan bir yudum aldığınızda ya da bir tiyatro oyunu izlediğinizde Dionysos'u hatırlayın. O, bize hem coşkuyu hem de içimizdeki o karmaşayı kucaklamayı hatırlatan tanrıdır. Dionysos'un o gizem dolu dünyasına selam olsun.